Hey, Sprite'ın sana söyleyeceği bir şey var. Hepimiz bir takım acımasız gerçeklerle yaşadık ve yaşıyoruz. Çocukluğumuz boyunca bilinçaltımız acayip şarkılarla dolduruldu. Ve bu acıklı sözlerle güle oynaya eğlendik. Zamanla ulaşım araçlarımız gelişti ama değişmeyen şey göçebeliğimiz ve gittiğimiz her yere her şeyimizi götürmemizdir. Daha da kötüsü şu genç yaşta büyük sorumluluklarla donatıldık. Nerede olursan ol, onu bekle ve öylece dur. Biz bu acımasız gerçekleri garipsemeyiz, yola devam ederiz. Çünkü biz uçağın camından acaba bizim ev gözüküyor mu diye bakan, çatalın kenarıyla eti kesmeye çalışan, gökdelene nazar boncuğu asan, camı gazeteyle silen ve televizyonun üstündeki o dantel örtünün acımasız gerçekliğiyle büyümüş insanlarız. İşte bunlar acımasız gerçeklerimiz. İtirazı olan, sen de Türkiye'ye özel acımasız gerçekleri çek, izlesene nokta com'a gönder, herkese göster.